Ezine Belediye Başkanım, Sayın Çanakkale İl Tarım Müdürümüz, çok değerli S T K başkanları, çok değerli siyasi parti teşkilat başkanları, Geyikli Tarım ve Kırsal Yaşam Fuarı, e, fuarında sizlerle bir arada bulunmaktan, ilk defa e, bu yıl başladığımız fuarda bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Hep biz bu verimli topraklarda yetişen ürünlerle besleniyoruz. Tarımsal faaliyetler ülkelerin vazgeçilmez ekonomik faaliyetleri arasında yer almaktadır. Bugün açılışını yaptığımız Geyikli Tarım ve Kırsal Yaşam Fuarı ve benzeri fuarlar ülkemizin tarım sektöründeki gelişmesine katkı sunmaktadır. Bu tür fuar organizasyonları sayesinde ülkemizin tarım sektöründeki gelişimi gözler önüne serilmektedir. Üç yıl önce bu kapalı pazar yerini yaptığımızda bu tür organizasyonların olabileceği aklımızdan geçiyordu. Bugün bu kapalı pazar yerimizi Geyikli'de ilk defa düzenlenen bu tarım fuarında bir başlangıç yapmış olduk. Belki bu yıl biraz eksikliklerimiz olabilir ama bundan sonra üreticimiz için, çiftçimiz için, zeytinimiz için, zeytinyağımız için bu fuarlarımızı Geyikli'de inşallah devam ettireceğiz. Ben bu yılki ilk fuarımızın hayırlı olmasını diliyorum. Bütün katılımcılarımıza, bütün ziyaretçilerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Ezine Belediye Başkanımız Sayın Güray Yüksel'i mikrofona davet ediyorum.